Bu var ya bu, bu, bu. Ha, ne oldu, ne oldu, gol oldu, ha, ne oldu, ağlıyor mu? <laughs> Gibi. Hur mår du?
Kim o diyor?
Sköterska.
Allah'ım.
Selamlar Zeynep abla, benim güzel eşimi de konuk olarak almışın.
Tam kendi kendine.
Ben daha tutamıyorum ki.
Aşkım inanamıyorum. İnanılmaz güzel bir eşim var.
Kocam da kocam.
Koca.
<laughs>
Ay ben zaten kocamı her halini seviyorum, her halini beğeniyorum.
Her haliyle beğeniyorum, her şeyle seviyorum.
Kimin kocası? Mesut'u çağıracağım. Mesut! Aşkım neredesin? Gel beni kurtar. Ben yani çok açık söylüyorum, saçma sapan yorumlar yaptılar.
Evet.
Klavye kahramanı diyorum ben bunlara.
Evet.
Gerçekten herkesin bir fikri var ama herkes de fikri var diye konuşmaması gerekiyor. Bir hamle yapıyor atıyorum, bir Instagram'da bir post yapıyor, bir şey yapıyor. Şimdi mi Türklüğün geldi aklına ama...
Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzeller güzeli Amine Özil'in evine konuk oluyoruz. Haydi bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler.
Hoş geldin.
Çok güzel gözüküyorsun.
Sen de öyle. <laughs>
Geldim ama eli boş gelmedim. Sana bir ev hediyesi getirdim. Bir kahve makinesi getirdim. <laughs> Bilmiyorum ihtiyacın var mıydı?
Çok teşekkür ederim. Ne zahmet ettin.
Rica ederim.
Sağ ol.
Karaca'dan böyle bir hediye getirdim sana.
Wow, çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hemen sohbete geçelim mi? Ben çok heyecanlıyım.
Geçelim.
Hadi bakalım.
Tamam, hadi gel.
Evet Amineciğim, çok teşekkürler bizi ağırladığın için. Ben ilk programın senin olmasını çok istedim. Çünkü sana soru hazırlarken de arkadaşlarım soruları ilettiği zaman da şunu fark ettim ki çok fazla ortak yönümüz var. Çok teşekkürler tekrar bizi ağırladığın için.
Ay ne demek. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun programın. Aradığında zaten söylediğinde severek konuğun olurum dedim. İnşallah da çok güzel bir program olur.
Çok teşekkürler inşallah.
Ee, hayırlısı olsun.
Amine Gülşe kimdir? Kızlık e, soy ismini anıyorum seni. Çünkü Mesut'a daha sonra geleceğim.
Ben İsveç'te doğup büyüdüm. yirmili yaşlarıma kadar oradaydım zaten. Sonra da Türkiye'ye geldim. Gençliğim İsveç'te. Gençliğim <laughs> yaşlanmış gibi.
Hiç öyle bir şey yok. Çocukluğum diyelim ona.
Ee, çocukluğum ee, orada geçti. Ee, orasını ayrı seviyorum zaten. Yani benim için İsveç e, çok farklı bir yeri var bende. Ondan sonra zaten Türkiye'ye geldik. Türkiye'ye geldikten sonra işte Miss Turkey'e katıldım. Miss Turkey'den sonra işte oyunculuk, oyunculuğa geçiş yaptım.
Yaptın. Onların hepsini soracağım, merak ediyorum.
Evet.
Aslen nerelisiniz?
E, aslen e,
Bu güzelliğin kaynağı nereden geliyor mesela? Gözlerim falan.
e, annem e, İzmir Bergamalı. <laughs> İzmir'in kızları diye.
Tabii. <laughs> Tabii.
<laughs> <laughs> Eee, babam da benim, e, Irak Kerküklü.
Ha öyle mi?
Eee, evet.
Wow. Bayağı enteresan bir şey.
Eee, o şekilde öyle bir karma.
Karma.
<laughs> Evet.
Evet. Seni kendime neden yakın görüyorum? Çünkü çok böyle ortak noktalar var aramızda. İkimizin de yurt dışında işte büyümüş olması, ikimizin de işte güzellik yarışmasında birinci olması, sonrasında ikimizin de bir futbolcuyla evlenmesi e, ve aslında ben de çok kısa bir dönem modellik yaptım ama sonrasında devam etmedim e, o sektörde, evlendim. İşte genelde ailemle, çocuklarla vakit geçiriyorum. Sende de aynı şey var. Sen de aslında kısa bir dönem oyunculuk yaptın ama devam etmedin. Böyle çok benzerlikler var. İşte şu an ikimizin de iki kızı var.
Gerçekten öyle, evet.
Evet. Öyle olunca iyi kızların ismi de Ela, Eda. Çok yakın.
Eda, evet.
Bizimkiler Yade, Yeda.
<laughs> Çok yakın. Biz böyle zaten kopamamışız.
Böyle.
Çok evet.
Evet, çok çok aşırı benzerlikler var.
Enteresan.
Öncelikle mesela Mesut'la nasıl tanıştın? Oyunculuk yapıyordun. iki bin on dört yılında Miss Turkey seçildin. Bir de şöyle de bir benzerlik var. iki bin on dört yılında da Mesut Dünya Kupası'nı alıyor galiba aynı sene. Sen Miss Turkey seçiliyorsun, o Dünya Kupası'nı alıyor. Nasıl tanıştınız siz?
Gerçekten yani onun çok büyük bir süksesi iki bin on dörtte, benim de aynı şekilde iki bin on dörtte çok güzel bir tesadüf olmuş.
iki bin on dört yılı size çok yaramış.
iki bin on dört bizim için evet, e, çift taraflı çok e, verimli bir e, seneymiş.
<laughs>
Ben tabii o zaman Mesut'u tanımıyordum. Biz iki bin on beşte tanıştık. O da arkadaşlar vesilesiyle, evet o şekilde yani tanıdık birkaç arkadaşlar e, işte e, vesile olup bizi bir araya getirdi.
Bir yıl sonra. Sizi meç ettiler öyle.
<laughs> Evet, öyle mi dedim?
iki bin on dört yılı enteresanmış. Şimdi sen konuşurken onu düşünüyordum. iki bin on dört yılında Fenerbahçe şampiyon olmuştu.
<laughs>
<laughs> Benim e, kızım doğmuştu.
Ya, güzel bir yıl.
iki bin on dört yılı güzel bir yıl ya. Valla. Peki girerken bir ev hediyesi getirmiştim sana. Şimdi bir kahvelerimiz geliyor. Onları alalım.
Bu arada teşekkürler, çok naziksiniz.
Rica ederim. Karaca Barista Roma ile yapılan kahvelerimiz geldi. Bakalım mı bir tadına?
Bir bakalım.
Çok fazla soru var. Benim de çok merak ettiğim sorular var. Son Miss Turkey Güzeli seçildiği zaman sen de jürideydin ve gerçekten çok ciddi bir eleştiri aldı son Türkiye Güzeli.
Evet.
Çok eleştirildi, çok linç yedi. Ee, senin bu konuda fikrini merak ediyorum açıkçası.
Jürideydim. Ee, biraz geç katılmıştım. Ben gittiğimde zaten top beş e, seçilmişti.
Sen mesela o kişiyi mi istemiştin ama favorin İdil'di aslında.
Ee, benim evet. E, yani dediğim gibi ben top beşteyken zaten katılabilmiştim. beş kızın arasında benim de birincim İdil'di. Önüne gelen bir yorum attı. Yani hiç kimse düşünmedi ki bu kız bir genç kız. Daha yolun çok başında ve gerçekten çok başarılı bir kız, yani doktor bir kız.
Ee, çok çalışmış, çabalamış, bir, bir, bir yerlere gelmiş ki bence çok güzel bir kız. Güzellik dediğimiz şey e, çok kavramsal bir şey. Yani mesela senin güzelin benim güzelim olmayabilir.
Evet. Olmayabilir, kesinlikle.
Ee, ama şimdi bu kadar linç yiyecek kadar da çirkin bir kız değil İdil. Ben yani çok açık söylüyorum, saçma sapan yorumlar yaptılar.
Evet.
Yani hiç yorum yapmayacak insanlar bile çıkıp yorum yaptı.
Sen mesela birinci olduğun zaman bu tarz yorumlar aldın mı?
Ya bu kadar ağır eleştiri tabii ki de almadım. Ama ben mesela işte kaşları çok kalın diye çok eleştiri aldım.
Hı hı.
İşte burnun çok büyük, işte küçült. Klavye kahramanı diyorum ben bunlara.
Evet.
Gerçekten bilgisayarda oturmuşlar. Ee, kız gerçekten önlerine gelse ve onun o duruşu ve konuşmasıyla zaten onları etkileyecek ve onlar ağzı açık dinleyecekler. Hiçbir şey de söyleyemezler bu kıza.
Peki İsveççe nasıl bir dil ya?
İsveççe çok tatlı bir dil aslında. Çok böyle mesela, evet mesela hey, merhaba.
Tınısı çok güzel. Hey.
Hur mår du?
Hur mår du?
Hı? <laughs> Nasılsın?
<laughs> Nasılsın?
Jag är jätteglad över att du är här idag. <laughs> Mesela burada bugün olmandan çok mutluyum dedim.
Oo.
Hemşire demek biraz zor oluyor.
Hemşire.
Hemşire, sjuksköterska.
Ne demek hem? Allah'ım. Huy.
Söyler.
Huy. Kra.
<laughs> Sjuksköterska.
Tekrar.
<laughs>
Huy kratuşka.
Ay, yakın oluyordu neredeyse.
<laughs> Çok iyi.
Ee, ama biraz zor ama çok tatlı bir dildir.
Şey, yurt dışında büyüdün, Türkiye'ye yerleştin tamamen. Ne hissettirdi bu sana?
Böyle bir afalladım ama bir mutluluk <laughs> afallamasıydı böyle. Evet, burası yeni evim olacak, çok güzel olacak. Böyle bir içimde bir kıpırtı vardı.
Mesut'un hayatında neler değişti? Çünkü o da bir sürü ülke gezdi anladığım kadarıyla.
Onun da burada olmaktan çok mutlu olduğunu biliyorum.
Onu diyecektim. Benim Mesut'la alakalı gözlemim onun daha böyle sanki daha ko-, işte ülkesine karşı konservatif ve şey bir tip olduğu gibi.
Ee, çok büyük eleştiriler aldı zamanında.
Çok milliyetçi bir yönü var Mesut'un, evet.
Ee, evet, çok milliyetçi aslında ve evet o yüzden de işte yok Almanya milli takımı falan derken çok detaya girmeyeceğim tabii ki o konularla ilgili ama bir hamle yapıyor atıyorum, bir Instagram'da bir post yapıyor, bir şey yapıyor.
Bu yüzden eleştirileri aldın mı? Hı hı.
Şimdi mi Türklüğün geldi aklına? Ama şimdi böyle yorumlar da mesela beni çok üzüyor. Çünkü Mesut gerçekten hiçbir zaman kökünden ayrılmamış bir çocuk.
Hı hı.
Yani her zaman o Türklüğünü her yerde göstermiş bir çocuk. Saha çıkmadan her zaman dua ederdi.
Hı hı.
Yani bunları bile bile böyle işte yorumlar yapıldığı zaman çok üzülüyorum. Mesut e, acayip dinine, ülkesine çok çok bağlı bir adamdır. Bunu da böyle dile getirmek istiyorum. E, <laughs> noktayı da koyuyorum.
Futbolculuk dönemiyle futbolu bıraktıktan sonraki dönemi kıyaslarsan Mesut'ta ne gibi farklar var mesela?
Mesut daha sakin bir insan. Yani o zaman çok işte antrenmanlar, maçlar, yani çok koşturma içindeydi. Şu anda böyle daha rahat, işte çocuklarına daha uzun saatler vakit geçirebiliyor, stresten uzak.
Stresten uzak.
Kafası rahat. <laughs> Bu şekilde çok ben daha mutlu ve daha dingin buluyorum onu şu anda.
Değil mi? Mesut'un var mı hedefi tekrar futbola geri dönmek ya da ne yapmayı planlıyor bundan sonrasında?
Mesut şu anda çok güzel bir proje e, içinde. E, İnşallah Mesut Özil e, Akademisi, Futbol Akademisi açmak istiyor. Bunlar bilmiyorum, bana çok heyecan veriyor ki ona da öyle. O yüzden e, böyle bir yola koyuldu. İnşallah da Allah yolunu taş koydurmaz ve her daim açık eder.
Açık eder.
Konuşuyor musunuz? Teknik direktörlük anlamında bir şeyi var mı? İleriye dönük düşüncesi.
Bu var ya bu, bu buradan hemen bak zor şey hemen orada dı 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 dı. Şu an için öyle bir şey yok. Tabii ilerisi için ne bizi gösterir onu tabii ki de bilmiyorum ama şu an için öyle bir şey düşünmediğini biliyorum. Açık ve net.
Peki sen hangi takımlısın?
<laughs> Şimdi benim eşim hangi takımda oynadıysa ben o takımı tuttum.
Çok mantıklı.
Öncelikle ama yani özüme baktığın zaman, yani geçmişe dayanarak baktığın zaman ben Galatasaraylıyım. Mesut işte Fenerbahçe'ye gelince Fenerbahçeli oldum. Atıyorum Arsenal'dayken Arsenalliyim.
Arsenal'lıydın.
İşte Başakşehir'de oynarken Başakşehir. Yani benim eşim nerede oynuyorsa o. E şimdi ama eşim oynamadığına göre o zaman ben özüme dönebiliyorum, değil mi? <laughs>
Şu an özünde Galatasaraylısın. Tabii dönebilirsin canım.
Yani ben, ben Galatasaraylıyım, eşim de Fenerbahçeli.
<laughs> Peki derbi oldu çok yakın zamanda. Aranızda atıştınız mı? Yani şimdi sen Galatasaraylısın, Mesut Fenerbahçeli.
Biz her zaman öyle oldu zaten. Yani her Fenerbahçe Galatasaray maçında biz hep otururuz. O zaten Fener, Fener, Fener. Ben Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray. Çatışma e, halinde ama tatlı tat yani böyle hani ha, ne oldu, ne oldu, gol oldu, he, ne oldu, ağlıyor mu <laughs> gibi e, böyle şeyler tabii hep çoğunlukla ağlayan biz oluruz ama <laughs> yapacak bir şey yok.
Oluyor. Tatlı atışma. <laughs> Çok iyi ya.
Ama şampiyonlarımız daha çok <laughs> diye böyle.
Çocuklar hangi takımda olacak?
Evet, yani onu artık babaların izinden gitsinler, futbolu anlayan e, eşim yani sonuçta o ne derse o olsun.
Soru. Oo, doğru.
Şimdi ben bildiğimden değil.
Mesela benim büyük ciddi fanatik Fenerbahçeli.
İşte.
Ya böyle hani kavga eder cinsten yani.
Hmm.
Ki ben de mesela çok şeyi savunurum. Yani işte fanatizm olmasın, işte futbol, barış, kardeşlik vesaire falan böyle. Okuldan geçen bir geliyor işte yok bilmem kime şöyle demiş falan.
Keşke öyle olsa ama.
Okulda arıyorlar <laughs> yani.
<laughs> O kadar.
Bilmem kim Galatasaraylıymış şöyle demiş ona böyle olmuş falan yani.
Hmm.
Çocuklar da sonuçta kendi hayatlarını kendi çizecekler.
Evet.
Şimdi bir soru var ki bir röportajında beş çocuk hayalinden bahsetmişsin. Bilmiyorum var mı böyle bir şey? Varsa helal olsun.
İşte o <laughs> o ben değilim.
<laughs>
<laughs> Ee, o ben değilim.
Kim o, Mesut mu?
O Mesut, o biraz şey oldu. Biz işte nikah kıyılırken Cumhurbaşkanımız dört çocuk deyince Mesut da beş dedi. Ee, ondan sonra oradan da de, e, oradan evet sözü verdi ve oradan da e, tabii ki manşet oldu.
Allah sözü verdi.
İşte beş çocuk olacak falan diye. Şimdi işte zaten baskılar, işte üçüncü ne zaman geliyor, işte beş olacak hadi falan. E, Mesut'a kalsa zaten <laughs> şu an futbol takımı da kurabiliriz ama hayat <laughs> hayat işte öyle değil.
Tabii. Erkeklere kalsa.
Miniklerim daha çok küçük.
Onlar bir büyüsün, biraz bir kendilerine <laughs> gelsinler.
Biraz daha büyüsünler.
Ben bir kendime geleyim.
Tabii bir de bir de benim gibi olanlar var ki asla yapmam, asla yapmam deyip böyle işte hayat.
Deyip işte büyük konuşmamak gerekiyor.
Yani mecbur mecbur kalıyorsun <laughs> bazen.
<laughs>
Mesut nasıl bir baba? Yardımcı oluyor mu sana mesela çocuklar konusunda?
Yani Mesut'u övdüğüm zaman gerçekten sanki hani böyle ay aman bu da eşini övüyor gibi oluyor ama koca <laughs> ama gerçekten yani hani eşim diye söylemiyorum.
Kocam da kocam. <laughs>
Çok destek. Hani böyle her şeyine destek olan birisi olur ya, işte tam yol arkadaş, arkadaşım diyeceğim kişi gerçekten Mesut.
Yol arkadaşı.
Yani her anlamda işte bir şey danışırım, canım sıkılır. Aşkım takma kafana, işte rahat ol, işte çözeriz, bir şey yaparız. İşte bir şeye üzüldüğüm zaman aman işte buna mı üzüldün aşkım tamam. Hal hep böyle hani yapıcı, hep böyle destek, çok güzel yani inanılmaz güzel bir eşim var.
Şimdi bir köşemiz var bizim. Hep yaptığımız eşlerden bir video alıyoruz ve e, soru istiyoruz. Mesut'tan da bir video istedik. Sana bir soru sordu. İzleyelim mi? Hadi bakalım.
İzleyelim.
Selamlar Zeynep abla. Öncelikle başarılar yeni programında. Benim güzel eşimi de konuk olarak almışsın. İkinize başarılar. Aşkım umarım her şey o- olumlu geçiyordur. Soruları güzel cevaplamışsındır. Sana full destek ve güveniyorum. Ee, benim de bir sorum olacaktı. Benim en sevdiğim renk ne bakalım? Bilecek misin? Başarılar.
Evet, buymuş mu soru? <laughs>
Kısa bir soru.
Çok kısa ve tabii ki cevabını bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Tabii ki de biliyorum çünkü iki kızımın da favori rengi oldu babaları sayesinde. Mavi, e, mavi renk.
Mavi.
Mavi çok seviyor. E, kızlarını da e, baba sevgisinden dolayı hangi rengi seviyorsun diyor, mavi deyip duruyorlar.
Allah Allah, enteresan.
E, o yüzden mavi seviyorlar iki kızım da eşimle birlikte üçlü.
Senin en sevdiğin renk ne?
Yeşil.
Yeşil. Tabii sen de gözlerden yeşil yeşil. E, sorunun cevabını aldık ama Mesut da senin için çok güzel şeyler söyledi. Gerçi sen de onun için çok güzel şeyler söylemiştin.
Evet. E, teşekkür ediyorum canım kocama. <laughs> E, bu güzel sözleri için.
Bugün şanstan hava çok güzel. E, ufak tefek böyle bölümlerimiz var. Bahçede devam edelim mi?
Olur.
Hadi bakalım.
Allah geliyor gol. Ben de çok kötüyümdür bu konuda.
Aa! Benim kaleye geçmem lazım. Benim kocam kaleciydi.
<laughs>
Seninki asistçiydi. Aa!
Volkan abi acaba bu duruma ne der?
Yüz karası.
<laughs>
Yüz karası. <laughs>
Zeynep bence biz bu <laughs> bence biz burada bırakalım. <laughs> Top kendi kendine kendi kendine bir döndü.
Ben daha tutamıyorum ki. Bak ya. Siz normalde oynar mısınız peki?
Gerçeği söylemek gerekirse oynamıyoruz. Bu biraz böyle süs gibi e, burada.
Biraz dekoratif.
Ama yazın böyle e, bazen olur. Denk gelirse oynarız.
Burada bir bilardo masası da görüyorum mesela.
Evet, e, onu Mesut bilir. <laughs> Ben hiç oynamadım e, bilardo, hiç bilmem.
Bilardo oynar mı? Gerçekten mi?
Evet, evet.
Ben de oynamadım bu arada yani. Niye bu kadar şaşırmış gibi yapıyorsam?
<laughs> Gerçekten o kadar şaşırdın ama oynamadım.
<laughs>
Ama Mesut böyle arkadaşlarına bazen burada vakit geçirirken e, oynuyorlar.
Burası o zaman bir oyun alanı falan gibi herhalde Mesut için, değil mi?
Evet, evet, öyle diyebiliriz.
Senden Mesut'la ilgili onun bilinmeyen beş özelliğini rica edeceğim.
<laughs> Çok güzel özellikleri var öncelikle. <laughs>
Kocayı övelim burada be. <laughs>
Hemen öveceğim. Kalben seviyor. Yani hani bir şeyi böyle sevdiği zaman gerçekten bütün kalbiyle e, yapıyor. Onu çok seviyorum. Çok ince ruhlu aslında. Belki dışarıdan biraz daha böyle sert gibi gözükebilir ama gerçekten bana olsun, çocuklarına olsun, kızlarına e, aşık bir baba. Onu çok güzel bize geçiriyor. O bir özellik. Bence dışta belki çok e, yansımayan bir özelliği. Çok güzel makarna yemeği yapar.
Oo, soslu falan.
Onun özel bir e, yemeği var. Evet evet, böyle domates soslu. İnanılmaz çok güzel. Tavla oynamayı çok seviyor. Acayip de iyidir. Hani aslında
Senin ne mesela bilinmeyen özelliklerin? En iyi hangi yemeği yaparsın mesela?
ah, biliyor musun her şeyi çok güzel yaparım. Yani şöyle hani övünmüş gibi olmayayım da şimdi her şey artık internette var yani reçeteye bakıyorsun güzel yemek çıkıyor <laughs> gibi bir şey oluyor.
Gerçekten mi? Çıkıyor, evet, aynen öyle. Ama bir el lezzeti denen bir şey de oluyor bence ya.
Evet evet yani o, onu söylüyorlar yani elin lezzetli diye. O şekilde belki de bizim de özelliklerimiz öyle.
Süper. Şimdi kısa kısa Mesut Özil.
Hı hı.
Ben soracağım, sen kısa kısa cevaplayacaksın. Böyle hızlı bir şekilde geçeceğiz burayı.
Tamam. <laughs> Peki.
Tamam, hazır mıyız?
Tamam, hazırım. <laughs>
Peki, Mesut'un en sinirlendiği şey?
Ee, haksızlık.
Onu en sevindiren şey?
Ay kızlarını görünce çok mutlu oluyor.
Tabii ki de.
<laughs>
Olmazsa olmaz eşyası.
Saat. Her zaman saat takar. Çok da seviyor.
Evet, hepsinde var. Çoğunda var bu.
Evet.
Evet, erkeklerin çoğunda.
Erkeklerin böyle hani biz biz takı tuku, onlar saat.
Futbolcuların özellikle çok bir saat şeyi var, düşkünlüğü.
<laughs> Evet.
Evet, evet. En iyi anlaştığı takım arkadaşı.
Arsenal'da oynadığı bir takım arkadaşı Sead Kolasinac. Ailecek de çok görüşürüz, çok sever. Ee, onunla çok iyi bir kontağı olduğunu çok iyi biliyorum.
Peki en sevdiği yemek?
Ay menemeni çok seviyor. Ee, ama o yemek olarak geçer mi onu bilmiyorum ama e, et türü e, tüm yemekleri çok sever. Yani böyle spesifik şunu çok seviyor desem yalan olur.
Tamamdır. En sevdiği tatil destinasyonu?
Biz Türkiye'yi çok seviyoruz ya biz e, çoğunlukla zaten işte e, Türkiye'nin işte Antalya olur, işte Çeşme olur.
İzmir tarafında böyle dolaşıp duruyoruz. O bizim sevdiğimiz yerler oralar. <chuckles>
Peki izlemeyi en sevdiği dizi film?
Şimdi şey vardı, Ertuğrul dizisi vardı. Onu çok seviyordu. Ondan sonra da Kuruluş Osman'ı beğeniyor. Hatta setlerine de gideriz, ziyaret ederiz.
Aa, çok enteresan.
Evet, evet, güzel.
Kendinde en beğendiği özellik?
Dürüst olması bence. Yani onu bence seviyor. Yani direkt böyle patapat her şeyi söyler. <chuckles> Ya benim beğendiğim mi, o kendinde beğendiği mi?
Fiziksel olarak? Sen beğendiğini de söyleyebilirsin.
Ay ben zaten kocamı <chuckles> her halini seviyorum, her halini beğeniyorum.
Her haliyle beğeniyorum, <laughs> her şeyle seviyorum.
Ama kendinde beğendiği herhalde, yani şimdi kendini fiziksel olarak çok e, vücut yaptı.
Vücut yaptığı için tabii.
Vücudunu beğeniyordur.
Sen kendinde en çok hangi özelliğini beğeniyorsun? Hem fiziksel hem işte mental.
Yani merhametli oluşumu çok seviyorum açıkçası. Me- Mesut'ta da o var mesela. O, o zaten onda ilk aşık olduğum anlardan işte onun e, çok merhametli bir insan olmasıydı. Kendim, ya gözlerimi beğeniyorum diyelim.
Ay çok güzel ama zaten buna başka bir şey, başka bir cevap vermem mümkün değil zaten, değil mi?
<laughs>
<laughs> En çok dinlediğim müzik türü?
Çok karışık dinliyor aslında. Biraz böyle bazen bir rap, rap mi deniyor? İşte ona çok takılıyor.
Türkçe rap gibi mi?
Evet, Türkçe, Almanca karışık böyle.
Almanca. Rap çok yükselişte ya son zamanlarda.
Evet.
Eskiden bu kadar değildi mesela, şu an bayağı yükselişte yani.
Evet, evet. Bir de Mesut arabesk çok dinler. Yani hani belki bilinmeyen bir şeydir. E, arabeski çok seviyor. Ferdi Tayfur'u dinleriz. İşte atıyorum Müslüm Gürses'i dinleriz.
Peki en sevdiği tatlı?
Künefe.
<laughs>
<chuckles> Çok seviyor. Çünkü Mesut tatlarla il, ilişkisi hiç yok. Hiç sevmez. Çikolatadır, şeydir falan böyle e, ama künefeyi seviyor.
Harika. Eşini ne kadar tanıyorsun bölümümüz var burada. Ben <laughs> Volkan'da çok zorlanmıştım. Bakayım sen nasıl çıkacaksın, çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Mesut Özil profesyonel kariyerinde kaç asist yapmıştır?
<chuckles> Ve ben bunu bileceğim. <chuckles>
Tüyo vereyim mi sana biraz? Zor çünkü.
Tamam ver.
iki yüzün üstü. Öyle söyleyeyim.
Aferin benim kocama diyeyim. <laughs> E, o zaman iki yüz seksen diyeyim.
İn. Hadi üç hakkın var.
<sighs> Çok ineyim mi, az mı ineyim? <laughs> iki yüz elli.
Biraz daha in.
yirmi.
iki yüz yirmi iki.
E tamam.
<laughs>
Yakınım. <laughs>
Peki. Mesut profesyonel kariyerinde kaç farklı takımın formasını giymiştir? Ha, bu kolay.
E, Schalke ile başladı. Bremen, Real Madrid, Arsenal, Fenerbahçe ve Başakşehir altı.
altı. iki bin on dört Dünya Kupası'nda şampiyon olan Mesut Özil turnuvada kaç gol atmıştır?
Yani Dünya Kupası'nda büyük yankı yarattığını hatırlıyorum. O yüzden tamam iki diyeyim.
Bir tane atmış.
O da iyi.
Ama çok etkili olmuş. Tek bir golle.
Aa, çok güzel yapmış.
<laughs>
<laughs>
Evet, çok güzel yapmış. Amine'den rica ettik. Mesut'un böyle güzel bir eşyasını hediye olarak size verebilir miyiz diye. Amine de sağ olsun hazırlamış. Ee, şimdi onu alacağım. Amine, ne hazırladın bize?
Mesut'un bir kramponu hediye edeceğim. İmzalı kramponu. Hatta alalım.
Alalım mı?
Teşekkürler. Bunlar Mesut imzalı. Kendi imzasını da attı. Sizin güzel seyircilerinizden birinin hediyesi olacak.
Evet, hemen şunu hatırlatalım. Yorum yazan bir kişiye hediye olarak göndereceğiz. Vallahi çok güzelmiş.
Şöyle vereyim.
Bunu nerede oynarken giyiyordu?
Şöyle bunlar hiç giymedi. Bunlar sıfır ayakkabı ama bunlar Fenerbahçe'de oynarken zaten onların renkleri olduğunu görüyorsunuz.
Evet, sarı lacivert diye sordum zaten.
Evet, evet Fenerbahçe dönemi için hazırlanmış ayakkabılardan. Ee, tabii ben de güzel seyircilerinizden birisine hediye olması için imzalattırdım.
Çok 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 teşekkür ederiz. Çok güzel bir hediye oldu bizim için.
Ne demek?
Hadi o zaman yorumlara. O zaman bizim de size çok güzel hediyelerimiz var. Hem sana hem Mesut'a. Ee, fitness böyle bıraktım şöyle.
Ay teşekkür ederim, zahmet etmişsiniz.
Fitness yaptığınızı biliyorum. Karı koca. Hatta birazdan da fitness salonuna gireceğiz.
Evet.
Sen bana birkaç bir şey yaptırırsın belki. <laughs> Hamile göbeğimle ne kadar olacak <laughs> bilmiyorum ama.
<laughs> Kıyamam ben sana. <laughs>
O zaman üstümüzü giyelim. Sohbetimize orada devam edelim.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şu meşhur videoları sosyal medyadaki gördüğümüz alandayız şu an. Mesut bayağı çalışıyor değil mi? O ağırlıklı falan daha çok çalışıyor.
Evet evet, o zaten haftanın beş günü çalışıyor. Ee, hatta bazen altı gün bile oluyor. Yani burada ben üç gün yapmayı, evet.
Sen kaç gün spor yapıyorsun? Üç gün yapıyorsun.
Hedef, hedefimiz hep üç gün ama bazen o bazen azalıyor. Ee, ama çoğunlukla üç gün.
Mesut'un sana yaptığı bugüne kadar en unutamadığın sürpriz neydi?
Evlilik teklifi yüzde yüz.
Aa, nasıl etti?
Evet evet. Çünkü hiç beklemiyordum. Ben Santorini'ye çok gitmek istiyordum. Santorini'ye gittik.
Santorini de tam yeri.
Tam yani. Sonra böyle çok güzel bir masa vardı. Ben de şey yapıyorum, aşkım bak diyorum işte aşklar şehri işte çok güzel falan masaya bak falan dedim. Sonra işte bizi yönlendiren kadın da böyle işte buyurun dedi, ben böyle <laughs> aşkım biz mi? <laughs> Bize mi? Ve çok romantikti.
Aa, bizeymiş bu. <laughs>
İnanılmaz, hiç unutamam. Yani o gün zaten yani hani baştan sona çok unutulmazdı. İnanılmaz bir gündü. Bir şey yok.
Diz çöktü mü mesela? Diz çöktü.
Tabii ki de. Evet, evet. Çok güzel şeyler söyledi. Şimdi onun detayını vermeyeceğim.
Ben, ben onlar aranızda kalsın.
<laughs> ee, evet ama çok güzeldi. Evlenme teklifi. Ben de evet, evet, evet.
Kaç defa evet dedim, hatırlıyor musun?
Ee, bir kere söyledim, sonra zaten ağladım full.
Evet, evet.
<laughs> Öyle evet, aşkım inanamıyorum.
<laughs>
Ee, tabii.
Ay çok iyi ya. Şeyi merak ettim ya. Birbirinize ne diye hitap ediyorsunuz?
Ya çok şey gibi gelecek ama biz birbirimize ömrüm diyoruz.
Ömrüm.
Evet, ömrüm.
Orijinal.
<laughs>
O ömrüm işte aşkım, canım, cicim, ömrüm.
Evet. Ya aşkım, hayatım zaten genel olarak zaten kullanıyoruz ama böyle hani e, çok içten konuştuğumuz zaman hep böyle bir ömrüm vardır.
Ömrüm.
Ömrüm bir baksana şuraya ya da ömrüm hadi ben yatıyorum ya da böyle hep o ömrüm var.
Telefonda ne diye kayıtlı, ömrüm diye mi?
Kocacığım.
Kocacığım. <laughs> Evet, şimdi ilk fotoğraftan başlıyorum. Seni Allah bilir kaç? Biliyor musun sen bunun senesini mesela?
Çok eski bir resim değil bu arada. Bir böyle bir altı senesi falan vardır, yedi.
Bir yorumla. Şapka var, mavi,
Yani şöyle, o zamanki dönemde bence işte bu şey şapkalar çok meşhurdu ya. Ama yani o ayakkabı olmamış aşkım, söylüyorum sana, o ayakkabı no no.
fötr gibi.
Ama yani şu ayakkabı üstü bence kötü durmuyor. Bol üst, jean, evet.
Ee, yırtık pantolon, okey, yırtık jean. Oversize bir tişört var galiba üstünde.
Evet evet uzun böyle.
Evet.
Bence çok kötü değil. Yani ayakkabılardan kestiğimizde ben okeyim bu bunun için.
Ayakkabıları beğenmedin sadece.
Evet, ayakkabılar olmamış.
Oyla on üzerinden.
Ee, bu bir e, yedi alabilir benden.
Yedi.
Evet evet yüksek. Bir onluk performans bekliyorum aşkım. <laughs> Buradan bir onluk bir çıkacak sanki. Şimdi biz bu, bu resimle ilgili e, kendi aramızda da hani bunu evet konuştuk.
Geyik yapıyor musunuz?
Çünkü o dönemde işte o zaman Schalke'de oynuyor. Daha çok çok genç, daha çok toy benim kocacığım.
Küçük burada, evet. Kaç yaşında?
Ee, burada işte bir on altı on yedi yaşlarında ve o zamanki dönemde şu arkalar uzun, böyle bir işte, işte resimde gördüğünüz üzere e, bir sarılar, <laughs> sarılar falan e, olmamış. <laughs>
Olmamış, direkt olmamış. Kaç peki?
Olmamış.
Söyle, kaç veriyorsun?
Ee, yok. Şimdi kocam yine çok tatlı bak.
İyi o, minnoş falan.
Bak çok minnok, çok minnok. Yine bir beş vereceğim aşkım, bak beşten aşağı vermiyorum. beş.
Volkan bu programı izlediği zaman kendi karısının ne nedenli kıt olduğunu anlayacak şu an yani,
Sen çok mu?
Bir vermişliği var.
üzüldüm.
<laughs> Yok ama birlik bir durum yok ya bunda.
Bir vermiştim.
Yok o kadar kötü değil, o küçük.
Bir yorum yok.
Beş, beş.
<laughs> Bak, bu iyi, değil mi?
Evet, evet, evet. Çok elegant. Bence hani işte bir güzel bir blazer. İşte bak bu yeni yeni.
Bu yeni mi ama sanki, değil mi? Yenilerde.
Evet bunlar yeni gibi. Ayakkabılar da güzel. Papyon olmasaymış da olurmuş. O papyon biraz çok şey olmuş. Ama genel bakış bence okey.
Hmm, rahatsız etmedi çok beni mesela.
Evet, evet. Bir ona da bir yedi verdim. Puan verecek miydim ona? Vereyim mi, vermeyeyim mi? <laughs>
Ver, ver. Geçtim ben hızlıca.
Yine işte kıyamam. Yine şey ergen dönemine, evet çok küçük.
Çok küçük, evet.
O zamanlar zaten çok modaydı bunlar. Hatırlar mısın sen?
Bu şey kolyeler, evet hatırlıyorum sanki.
Tespih kolyesi böyle hani çok meşhurdu. Burada böyle ama yine bence on yedi yaşlarda yine Schalke zaman, çünkü o resimdeyle aynı gözüküyor saçlar. Buna da ben beş veriyorum. Yani şimdi ona beş verdim.
Beş veriyorsun.
Bu da aynı saç modeli beş.
Peki.
Bak, bak, bak. Kimin kocası?
<laughs> Bu diye.
Ama şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi şu fotoğraftan şu fotoğrafa geçince diyorsun ki o oluyorsun.
Evet, geçince bir wow oluyorsun.
Evet gerçekten haklısın yani, evet.
Bir, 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 bir vuruyor. Çok yakışıklı. on, on, on.
Bu saç modeli falan da işte erkekler, erkeklerde şöyle bir şey var ya.
Saç bak.
Erkekler gerçekten, Volkan'da da onu görüyorum. Yaşları böyle bir otuz beşten sonra falan, otuz beşten sonra bir, bir güzellik, bir yakışıklılık geliyor, oturuyor.
Bir oturuyor. Şimdi bak orada saçtan tut, gözlük asılmış, o üst gömlek falan.
Güzel, evet burada.
Çok güzel aşkım. Müthişsin. Harika.
on üzerinden on.
on. <laughs>
<laughs> Evet, bu haftaki programımızın sonuna geldik. Güzeller güzeli Amine, çok teşekkür ederim. İyi ki katıldın. Çok keyifli bir program oldu benim için. Umarım senin için de öyle olmuştur.
Ben teşekkür ederim geldiğin için. Çok keyifliydi. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Yeni bölümleri.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar lütfen siz de abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Biz hazır giyinmişken ben Amine'den rica edeceğim. Malum hani hamileyim, biraz da kilo aldım falan, bana biraz spor yaptırsın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.